Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün İstanbul Tüyap Kitap Fuarı'ndan aldığım kitapları göstereceğim size. Ben de bu videoyu çekmek için kitapları poşetlerinden bile çıkarmadım. Hemen şuradan alıyorum. Şimdi çok fazla vaktim olmadığı için, standın arkasında çalıştığım için çok gezemedim ve genellikle satın aldığım yayın evlerine gittim. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Hiçbir yayın evi bizim standımız kadar promosyon vermiyor ve kitap çeşitliliği fazla değil bence. Benim fuarda gözlemim bu şekilde. Her neyse. İlk Can'a gittim. Can'dan ben normalde dünya klasikleri vesaire okumayı seviyordum. Ve gittiğimde zaten başka bir şey <laughs> satmadıklarını gördüm. Yani çoğu kitapları dünya klasikleri, Türk edebiyatı klasikleri, yeni çıkarılan birkaç kitap var. Hatta öneri istediğimde bana dünya klasiklerinden falan önermeye başladılar. Sonra ben böyle standı biraz gezdim. Gözüme çarpan birkaç kitap oldu. Orada standın arkasında bir kızla tanıştım. İsmini unuttum, özür dileyerek. Ama o da bana önerilerde bulundu. Çok da güzel önerilerde bulundu bu arada. Şimdi bu iki kitabı aldım. Erkeksiz Kadınlar ve Küçük Bir Ayrıntı. Şundan bahsedeceğim. Bu yazarı ilk defa okuyorum. Bu Tahran'da 5 kadının hikayesini anlatan bir kitap. Toplumsal Orta Doğu'da kadın olmak ve toplumsal cinsiyet üzerine yazılmış bir kitap. En son bu konuda Sıfır Noktasındaki Kadın kitabını okumuştum. Gerçekten güzel bir kitaptı. Zaten bir süre sonra o böyle çok satanlara falan girmeye başladı. Çok satın alınan bir kitap olmaya başladı. Yazarın başka kitapları da var. Ve ilk okuduğum kitabı oydu. Zaten kendisi de toplumsal cinsiyet ve Orta Doğu'da kadın olmak üzerine yazan feminist bir yazar. O kitabı okurken çok tetiklendim. Zaten bildiğim bir yerden bir şey. Onu okuyorken onları tekrar yaşıyor olmak, karakterin kendine yerini koymak falan filan güzeldi. Biraz da tabii ki farkındalık kazandıran bir kitaptı. Sonra tabii ki hemen yine toplumsal cinsiyet ilgimi çektiği için bunu aldım. Bu kitapta da bu beş kadının öyküsüyle birlikte erkeksiz bir toplumun hayali vesaire yazıyormuş. Çok ince ve puntosu da bayağı büyük bir kitap. O yüzden rahatlıkla bitirebileceğimi ama hani böyle yavaş yavaş akşamları okuyabileceğimi düşünüyorum. Ben metroda, otobüste, işe giderken falan okuyabileceğim bir kitap değil. Bu da yine Orta Doğu'da kadın olma meselesini anlatıyor. Aslında şöyle, Filistin'de Nekbe olayındaki kadınların neler yaşadığını anlatan bir kitapmış. Yine bu yazarı da hiç okumadım. Adania Shibli. Muhtemelen Filistinlidir. Araştırmadım da. Ben Filistin üzerine çok fazla okudum, yazdım, araştırdım. Gündemi de takip ediyorum şu an. Ama Filistin'in şöyle bir öyküsü var. Yaşadığı felaketler, yaşadığı sömürge, yaşadığı işgal, özgürlük savaşı nedeniyle biz şu an Filistin ve İsrail olarak okumalarımızı yaparken Filistin'deki kadınlar hakkında hiçbir şey okumadığımı fark ettim bu kitabı elime aldığımda. O Filistin'deki kadınlar ne yaşıyor, ne gibi durumlara maruz kalıyorlar? Zaten kadın olmak zorken özgürlük savaşını veren ve işgale uğramış, yerinden edilmeye çalışan bir kadın nasıl savaşlar veriyor? Bunu merak ederek elime aldım. Umarım beni doyurucu bir kitap olur. Umarım bana iyi gelen ve bir şeylerin farkındalığını ekstra kazandığım bir kitap olur diye umuyorum. Bu arada bu tarz kitapları okurken, özellikle Orta Doğu kitaplarını okurken de oryantalist yazarlardan okumamaya dikkat etmeye çalışıyorum. Mesela bunları öneri üzerine aldım. Oradaki kızla biraz konuştuk. Ne tarz kitaplar istediğimi söyledim. Ama sonrasında yazarlarını araştırmayı planlıyorum. Bir kitabı okuyayım zaten hani bunu anlayabilecek ve analiz edebilecek yaşta ve bilinçteyim. Sonra ben İthaki'ye gittim. Normalde İthaki'den çok kitap alan biri değilim. Hatta belki de çok az almışımdır. Ve şu kitabı aldım. Bu kitabı çok görüyordum ve biz ekip içinde de çok konuşmuştuk yani oradayken, fuardayken. Ölmek istiyorum ama Tibokki'de yemek istiyorum. Bu biraz kişisel gelişim kitabı gibi ve bir yayın evinde çalışan sosyal medya uzmanının bir psikoloğuyla olan konuşmalarını yazmış. Hem kişisel gelişim hem bir yandan Kore edebiyatı, o tarz bir kitap olarak hayal ettim. Yani ben de kalan izlenimi bu şekilde okumadığım için. Ben normalde Kore edebiyatı okumam, Kore dizileri izlemem. Yani bu spesifik bir tercih değil. Aa hayır bunu okumam veya izlemem değil. Ama ilgimi çekmiyor. Bunda karakterle <laughs> kendimi çok özdeşleştirdiğim için merak ettim. Bir de gerçekten o standta her yerde bu kitaptan vardı. Sosyal medyada da çok paylaşanı görmüştüm. Muhtemelen çok satanlara falan giren ya da girecek bir kitap. Metis benim çok sevdiğim bir yayın evi. Sosyoloji okurken de çok istifade ettiğim, kitaplarını aldığım bir yayın evi. Şöyle birkaç tane de ayraç aldım oradan. Şöyle. Ama arkadaşlar yani Timaş'ın gerçekten ayraçları olay yani. Bizim promosyonlarımız olay. Kolay kolay hiçbir stand promosyon falan vermiyor. Ben her poşete sticker'ından tut kartpostalına, işte bültenine en çok satan kitaplarımıza, ayraçlarımıza kadar bir sürü şey koydum. Bana verilen şuna bakın yani. Tasarımları da güzel değil. Neyse kitapların güzel Metis. O yüzden <laughs> bir şey diyemeyeceğim. Böyle iki kitap aldım. Yine sosyoloji. Şimdi Berger'in bu kitabını aldım. Kıymetini Bil Her Şeyin. Bu kitabı neden aldım? Bu kitabı Berger yazdığı için <laughs> aldım arkadaşlar. Çünkü Berger'in ben 7. Adam kitabını okumuştum ve çok severek okudum. Kitapta işte Türkiye'den Almanya'ya göç eden Türk işçileri ve onların yaşadığı sorunları fotoğraflarla falan anlatıyor. Hatta Berger ve Mor yazıyor bu kitabı. Çok güzel bir kitap. Hatta şu an şeyi de önermek istiyorum size.
Bu kitap, en alttakiler. Hayatımda okuduğum, bakın en iyi kitaptı ve ben bu kitabı bir sahaftan, Beyoğlu'nda, İstiklal'de bir sahaftan almıştım. <laughs> Çok duygulandım. Ben böyle şeylerde ağlayasım geliyor. Niye böyle biriyim? Kitap ne anlatıyor biliyor musunuz? Bir tane Alman işçi, yani bu yazarımız. Alman işçi değil pardon. Alman bir kişi. Günter Wallraff. Nasıl okunuyor tam olarak bilmiyorum. Muhtemelen daha farklı telaffuz ediliyordur. Bu adam Türk işçi kılığına giriyor. İşte saçlarını boyatıyor. Kendine Türk bir isim veriyor. Ve işte çat pat Almanca konuşuyormuş gibi taklit yapıyor falan. Türk işçi olarak çalışmaya başlıyor ve orada yaşadığı şeyleri anlatıyor bu kitapta. 7. Adama da benziyor. Zaten hani orada da aynı sorunlar ele alınıyor. Ama bu kitabın baskısı var mı bilmiyorum. Sanıyorum yoktu. Çünkü ben o dönem sahaftan almıştım. Bulamamıştım bu kitabı. Çok güzel bir kitap. Yani Sirkeci'ye git, ay Sirkeci diyorum. Beyoğlu'na gidin, İstiklal'e. Oradaki sahaflardan alın, okuyun. Benim gibi böyle notlar alırsınız. Yani eğer ilginiz varsa. Çok güzel bir sosyal deneydi bence ve göç sosyolojisiyle ilgilenen herkesin okuması gereken bir kitap diye düşünmekteyim. Bu, hani nereden nereye atladım? Şimdi bu Berger'in kitabı, dediğim gibi Berger olduğu için aldım. Bu da yine tarih mefhumunu konuştuğu bir kitap ve içine Nazım Hikmet'e yer veriyormuş. İşte Irak Savaşı'na, Filistin'e vesaire birçok olaya ve kişiye, tarihteki önemli kişilere vesaire yer veren bir kitap imiş. Güzel, akıcı olacağını düşünüyorum. Evet, seviyorum. Gerçekten kitapları çok kaliteli. Hatta o standa gittim. Ben kapanışa doğru gittim. O yüzden böyle hızlı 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 bakmak zorundaydım. O yüzden çok bir şey alamadım. Ama her başlık, her başlık dikkatimi çekti. Sonra bunu aldım. Mülksüzler, Ursula'nın. Ursula'nın hiçbir kitabını okumadım. Arkadaşlarım Ursula'nın diğer kitaplarını da övüyorlar. Ama benim orada dikkatimi çeken başka kitap olmadı. Bunu da anarşizmi anlattığı ve sanıyorum ki biraz bilim kurgu kitabı gibi, yani fantastik kitap gibi, öyle anladım ben. Henüz araştırmadım tam olarak. Yani tam inceleyemedim. Roman zaten. Ve kitabın arka kapağı dikkatimi çekti. Zaten çok satanlardaymış. Ve benim birkaç arkadaşım da önermişti ve ona şey dedim. Bu kadar övüyorsun ya, ne anlatıyor tam olarak? Şey dedi, mülksüzlüğü anlatıyor işte ya falan. <laughs> O yüzden de yersiz yursuzlar ve mülksüzlerle ilgilenen biri olarak, azınlık her şeyle ilgilenen biri olarak bunu okumak istedim. Hemen arkasındaki şeyi okumak istiyorum. Vermediğiniz şeyi alamazsınız, kendinizi vermeniz gerekir. Devrimi satın alamazsınız, devrimi yapamazsınız, devrim olabilirsiniz ancak.
Bu da beni etkilemişti. Şu an şey okuyorum. Onu bitirdikten sonra bunlara geçeceğim. Ama muhtemelen şunu şunu, şunu şunun arasına bir şeyler sıkıştırırım gibi. Şu an şey okuyorum. Gece Yarısı Kütüphanesi'ni okuyorum. Arkadaşlar bu kitabın nesine abarttınız ya? Yani inanılmaz okunuyordu bir dönem. 2 sene önce falan. Ve ben böyle çok okunan şeyleri satın almayı sevmem. Böyle popüler bir şey olunca satın almayı sevmiyorum. Şimdi şey demeyin. Tamam en farklı sensin. Hayır, en farklılıktan değil. Herkesin okuduğu bir şeyi aynı anda okumak istemiyorum sadece. Neyse. Arkadaşımın önerisiyle aldım bu arada. Yine herkes okuyor diye almadım. Arkadaşım önerdi, dedi ki ya seversin oku falan filan. Travma aktarımı, travmalar şöyle böyle. Yani çok basic bir kurgu bence. Çok hani bunların dizileri de çekiliyordu zamanında. Mesela işte Samanyolu'nda falan şey dizisi vardı böyle. Anahtarlı bir dizi vardı. Anahtarla geçmişe gidip orayı düzeltmeye çalışıyordun. Düzeltsen de bir şey değişmiyordu. Hani yine mutsuz oluyordun falan. Öyle bir dizi vardı. Yani kadere teslimi anlatan <laughs> birçok böyle bölüm vardı dizinin içinde. Aynı onun gibi bir kitap bence. Hani evet akıcı, sürükleyici, hani çok kötü bir kitap diyemem. İyi bir kitap. Ama bu çok öneriliyor ve çok satıyor olmasaydı ben muhtemelen bunu okurdum. Kütüphanemin rafına iliştirirdim yani. Üzerine düşünmezdim ve arkadaşıma okumalısın demezdim. Ama şöyle bir şey var. Ben daha çok sosyoloji konulu kitaplar, toplumsal konulu kitaplar okumayı seviyorum. Onun da etkisi olabilir yani. Ben biraz hani roman okuru değilim de biraz daha inceleme, araştırma, kısmen işte belli başlı şeylere değinen romanları okuma taraftarı ve sevicisiyim. Nasıl bir cümle oldu bilmiyorum. Anladınız ne demek istediğimi. Ondan önce şeyi okudum. O da mesela şurada. Hemen gösteriyorum. Ahmet Altan'ın Kılıç Yarası gibi. Bunu da yine sahaftan aldım. Bunu okudum. Bunun devamı da varmış. Ahmet Altan'ın bu seri gibi bir şeymiş. Onları da okumayı düşünüyorum. Bu kitabı mesela severek okudum. Çünkü dönemi anlatıyor. Osmanlı'nın çöküş dönemini hikayeleştirmiş roman. Belli karakterlerin çerçevesinde gelişen bir hikaye olarak anlatıyor. Bunu severek okumuştum mesela. Yok ya, sanırım ilgilendiğim alanla alakalı. Ama hani bence yine de objektif bakmaya çekeceğim kendime. Bence yine de basit bir kurgu yani. Olay örgüleri çok basit. Ama okunur. Yani okunur. <laughs> Okunur okunur. Şu an okuyorum zaten. Sadece metroda okuyorum. Hani eve gelince devam ettiğim bir kitap değil. Ne gömdüm. Neyse. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Siz TÜYAP Kitap Fuarı'ndan neler aldınız? Yorumlara yazın. Ben de onları listeme eklerim belki. Görüşürüz bir sonraki videoda.